Herkese merhaba arkadaşlarım. Bugün kanalımın ikinci videosu sanırım. Arkadaşlarım zaten ben dünyanın en berbat kanalıyım. Bunu biliyor muydunuz bilmiyorum. Ben öyle düşünüyorum. Neden yani çok az video atıyorum korona nedeniyle ve bu ne bileyim çok yargılanıyor. O nedenle YouTube'dan <laughs> istifa ediyorum. Siz bu videoyu gördükten sonra bilmiyorum, videoyu silerim herhalde. Kanalımı da silerim, yok ederim. <laughs> Herkes şu başındaki ne diyecek? Et ben arkadaşlarım, et beni. Bildiğiniz üzere diğer videomuzda köylü kılığına girip arkadaşımla beraber satranç oynamıştık. Bu videoda da bilgilendirme yapıyorum. Kanalıma iptal, yani istifa ediyorum, yani yok oluyorum. <laughs> Benim YouTube'da olmam zaten çok büyük bir hata. Yani ne bileyim, bunları söylemek istedim. Sonra da sormayın. Yani şunu bunu danışmayın. Boş yere danışmayın, etmeyin, etmeyin, dolaşmayın falan diyerekten ben size direkt söylüyorum. Kanalıma nasıl söyleyin? Konuşmayı da unuttum arkadaşlarım. Yani <laughs> istifa ediyorum, yok oluyorum. <laughs> Hani yok oluyorum derken YouTube'dan yok oluyorum. Yani YouTube'da olmayacağım. Neyse, belki de bir süreliğine de olabilir. Bilmiyorum yani. Buna karar veririz. Bana destek belki de böyle gerçeği söyleyin arkadaşlarım. Yorumlara bekliyorum. Yorumlar kapalı mı olur bilmiyorum. Yani ne yazmak istiyorsanız yazın. Çıkma dersiniz, çık dersiniz. Falan her şeyi yazabilirsiniz. Okuyacağım, emin olun. Sizleri çok öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın diyorum. Sizleri dediğim gibi çok seviyorum.